Ya müsaade ederseniz sevinirim abi ya.
Ama düzgün haber yapacağız ha.
Abi madenciden sonra asker.
Ben bilmem. İstanbul'da olsun, İzmir'de olsun, Ankara'da olsun gider bulur.
Geliyor.
Ya istediğin yerde bul abi. Muhabirim diyecek diyorum.
Geliyor abi.
Abi al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Evet, geliyor şu anda, geliyor.
Ambulansın önünü açmanız lazım ki.
Ha, şu an görüyorsunuz değil mi? Bak.
Ayağa dikkat edin. Lütfen dur. Allah'ım şükürler olsun.
Panik yapma.
Kafayı içeriden mi aldın? Kafayı içeriden bilmiyorum abi. Kafayı içeriden alacağız.
Az geri abi.
Şoka girecek.
Biraz geriden alalım. Biraz geriden alalım.
Abi şu arayı bir boşaltın.
Abi biraz müsaade edin abi. Abi çıksana biraz müsaade edin. Abi sıkılmıyor.